Aklınıza Drakula deyince ne geliyor? Muhtemelen pelerinli, şatosunda yaşayan, kan emen bir aristokrat, değil mi? Ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Düşmanlarını acımasızca kazığa oturtan bir orta çağ prensi. Şimdi en ilginç soru şu. Bu iki karakter, bu iki hikaye nasıl oldu da tek bir kişide birleşti? Gelin tarihin en korkunç figürlerinden birinin nasıl bir efsaneye dönüştüğünü hep birlikte görelim. Şimdi isterseniz önce hepimizin tanıdığı o karanlık figürle, yani Kont Drakula ile başlayalım. İşte bu satırlar Bram Stoker'ın bin sekiz yüz doksan yedideki o meşhur romanından. Bize o unutulmaz portreyi çiziyor, değil mi? Hani o gecenin yaratığı, Transilvanya'daki gotik şatosunda yaşayan ölümsüz kont. İşte bu, filmlerden, kitaplardan bildiğimiz, popüler kültürün yarattığı Drakula. Peki ya işin aslı böyle değilse, ya bu efsaneye ilham veren adam gerçekten yaşadıysa ve kurgudan çok daha korkunç biri ise? İşte bu noktada kurguyu bir anlığına rafa kaldırıyoruz ve bu efsanenin arkasındaki o kanlı canlı adama, tarihin ta kendisine odaklanıyoruz. Hikayemizin başlangıç noktası, sonradan tüm dünyanın Drakula olarak tanıyacağı bir adam, üçüncü Vlad ya da bizim daha çok bildiğimiz adıyla Kazıklı Voyvoda. Her şey onun o sancılı, o zorlu gençlik yıllarında başlıyor. Bu tarihlere bakınca Vlad'ın acımasız karakterini neyin şekillendirdiğini anlamaya başlıyoruz aslında. Her şey bu yıllarda yatıyor. Bir düşünün, babanız bir siyasi anlaşma uğruna sizi ve küçük kardeşinizi başka bir imparatorluğa rehin olarak veriyor. Bu tek başına bile ne büyük bir travma. Ama Vlad için felaketler bununla bitmiyor. Tam da o esaret yıllarında, uzaktayken babasının ve ağabeyinin düşmanları tarafından korkunç bir şekilde öldürüldüğü haberini alıyor. İşte bu, içindeki nefreti ve intikam ateşini tutuşturan kıvılcım olacaktı. Ve işte burada tarih gerçekten de akıl almaz bir tesadüfü karşımıza çıkarıyor. Vlad, Edirne Sarayı'nda esirken yalnız değildi. Kiminle birlikteydi biliyor musunuz? Yıllar sonra en büyük düşmanı olacak kişiyle. Şehzade Mehmet, yani geleceğin Fatih Sultan Mehmet'i. Düşünsenize, aynı sarayda, aynı hocalardan ders alıyorlar. Biri bir imparatorluğun kaderini değiştirecek Fatih olacaktı, diğeri ise adını tarihe kanla yazdıracak Kazıklı Voyvoda. Yıllar geçti. Vlad esaretten kurtulup Eflak'a geri döndü. Ama artık o eski çocuk değildi. Tek bir amacı vardı. Ne pahasına olursa olsun iktidarı ele geçirmek ve asla kaybetmemek. Ve bunun için seçeceği yöntem adını tarihe sonsuza dek kanla kazıyacaktı. Unutmayın, onun için bu mesele tamamen kişiseldi. Ailesinin intikamını almak zorundaydı. Babasının ve abinin ölümünden sorumlu tuttuğu kim varsa, yani o soylular, boyarlar, hepsini tek tek ortadan kaldırmaya yeminliydi. Ve iktidarını sağlamlaştırmak için güvendiği tek bir silah vardı. Saf, katıksız dehşet.
İşte o meşhur lakabı Tepeş, yani kazıklı buradan geliyor. Kazığa oturtma. Bu sadece korkunç bir idam yöntemi değildi, hayır. Bu çok daha fazlasıydı. Bu, Vlad'ın hem düşmanlarının hem de kendi halkının kalbine korku salmak için kullandığı resmen psikolojik bir silahtı. Vlad'ın zalimliğinin gerçekten de bir sınırı yoktu. Bakın bu listeye. Her bir madde onun yöntemlerinin arkasındaki o soğuk, hesapçı mantığı gösteriyor. Rakiplerini ziyafete çağırıp kendi kalesini inşa ettiriyor. Bir kasabada hırsız mı var? Bütün kasaba cezalandırılıyor. Tam bir dehşet yönetimi. Ama Osmanlı elçilerine yaptığı o bambaşka bir seviye. Bu eski saray arkadaşı Sultan Mehmet'e doğrudan açık bir meydan okumaydı. Ve tabii ki bu meydan okuma cevapsız kalmayacaktı. O iki eski saray arkadaşı Vlad ve Sultan Mehmet sonunda tarihin en tüyler ürpertici sahnelerinden birinde karşı karşıya gelecekti. İşte bu olay bardağı taşıran son damla oldu. Vlad sadece sultana vergi ödemeyi kesmekle kalmadı. Üstüne bir de Tuna'yı geçip Osmanlı topraklarına daldı, binlerce insanı katletti. Tabii ki Fatih Sultan Mehmet bu isyanı bastırmak için devasa bir orduyla bizzat sefere çıktı. Osmanlı ordusu Eflak'ın başkentine doğru ilerlerken onları kimsenin ama hiç kimsenin hayal bile edemeyeceği bir manzara bekliyordu. Vlad bu özel karşılama için yaklaşık yirmi bin esiri hazırlamıştı. Bu gördüğünüz askeri bir taktikten çok öte bir şeydi. Bu tamamen bir psikolojik savaştı. Düşünün, kilometrelerce uzanan bir alanda on binlerce kazığa geçirilmiş ceset. Tarihi kaynaklar o güne kadar her şeyi görmüş Osmanlı askerlerinin bile bu manzara karşısında midelerinin bulandığını, şoka girdiğini, ordunun moralinin yerle bir olduğunu yazar. Hatta Fatih Sultan Mehmet'in bile bu korkunç ölüler ormanı karşısında dehşete düşüp geri çekildiği rivayet edilir. Ama Vlad bu kadarla da yetinmedi. Sayıca kendisinden kat kat üstün bir orduya karşı bile pes etmeye niyeti yoktu. O geceki hedefi inanılmaz derecede cüretkardı. Sultanı bizzat kendi çadırında öldürmek. Evet, hedefini kıl payı kaçırdı ama o baskınla Osmanlı ordugahında öyle büyük bir kaos ve panik yarattı ki, yine de bu onun son büyük hamlelerinden biri olacaktı. Vlad'ın hikayesi sonunda yenilgi ve ölümle bitti ama asıl ilginç kısım şimdi başlıyor. Peki nasıl oldu da bu acımasız savaş lordu tarihin tozlu sayfalarından çıkıp ölümsüz bir vampire dönüştü? İşte işin sırrı bu dört adımda yatıyor. Aslında Drakula efsanesi bir tarif gibi. Dört temel malzemenin birleşimi. Birincisi, ortada gerçek, kanlı canlı ve dehşet saçan bir tarihi figür var. İkincisi, onun siyasi düşmanları bu dehşeti propaganda malzemesi yapıp abarttıkça abartıyor. Üçüncüsü, o bölgenin folklorunda zaten var olan hortlak ya da vampir inançları bu hikayeye doğaüstü bir sos katıyor. Ve son adımda bir yazar ortaya çıkıp bütün bu malzemeleri alıyor, karıştırıyor ve hepimizin bildiği o ölümsüz Kont Drakula karakterini yaratıyor.
Tabii Bram Stoker bir tarihçi değildi, bu yüzden araştırması da mükemmel sayılmazdı. Mesela küçük ama önemli bir hata yapmıştı. Gerçek Vlad'ın etnik kökeni Ulah, yani Rumendi ama Stoker romanında onu Macarların bir alt grubu olan Sekeli olarak gösterdi. İşte bu bile efsanenin gerçeklerden yavaş yavaş nasıl koptuğunu gösteren güzel bir örnek. Peki tüm bunlardan sonra günümüze gelelim. Bugün Vlad'ı nasıl hatırlıyoruz? İşte bu sorunun cevabı kime sorduğunuza göre tamamen değişiyor. Bir yanda özellikle Batı dünyası için o on binlerce insanı kazığa oturtan Drakula efsanesine ilham veren zalim bir canavar. Madalyonun diğer yüzünde ise bambaşka bir resim var. Kendi ülkesinde, Romanya'da pek çok kişi onu bir ulusal kahraman olarak görüyor. Neden mi? Çünkü onlara göre Vlad, iki büyük imparatorluk arasında sıkışmış vatanını savunan, düzeni ve bağımsızlığı korumak için belki sert ama gerekli yöntemlere başvuran bir liderdi. İşte bütün hikaye bu soruda düğümleniyor. Dünyanın geri kalanı için bir canavar ama kendi halkı için bir kahraman. Peki tarih Kazıklı Voyvoda'yı nasıl hatırlamalı? Bir liderin acımasızlığı vatanını korumak adına meşru sayılabilir mi? Dehşet saçarak sağlanan bir düzen kahramanlık mıdır? Bu soruların net bir cevabı yok. Belki de cevap tarihin kendisi kadar karmaşık ve çok yönlüdür.